Раби пропаганди, які
Ukrayna'daki savaş aynı zamanda bir imaj savaşı. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenskiy kendisini Rus saldırılarına meydan okuyan bir halk adamı olarak tanıtıyor. Sosyal medyada paylaşılan cesur sivillerin görüntüleri direnişi teşvik etmeyi amaçlıyor. Hem Ukrayna'da hem de dünya çapında.
Уважаемые коллеги, добрый день.
Öte yandan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise ayyaşlar ve neonaziler olarak suçladığı Ukrayna'daki yönetime sövüp sayıyor. Rus Devlet Televizyonu'nda Ukrayna'nın sivil halka yönelik saldırılar düzenlediği iddia ediliyor.
We're definitely seeing now absolute propaganda coming from Russia, but with this new dimension of fake news that are disguised as honest news services, telling citizens about what is going on. I mean, what fake news do is they rely on some sensationalism and emotions. So this looks like serious news to people who don't know better.
Ve bu her iki tarafın da istediği bir durum. Çünkü bir savaşı nasıl algıladığımız düşmanı nasıl gösterdiğimizle belirleniyor. Ve bunlar sinema filmlerinde bilinçaltına yönelik propagandalarla da şekilleniyor. Propaganda geleneği sinema tarihinin ilk yıllarına kadar uzanıyor. Daha 1925'lerde Sergei Eisenstein düşmanın nasıl görünmesi gerektiğini biliyordu. Potemkin Zırhlısı adlı sessiz filmindeki kötüleri Rus çarının Kazak askerleri oluşturuyordu. Kişiliksizleştirilmiş tam bir ölüm komandosuydular. Bu sahne filmin ilerleyen bölümlerinde kahraman isyancıların çarın ordusuna saldırmasının gerekçesini oluşturuyordu.
I would say there's baseline fundamental strategies for depicting enemies. They're usually shot from below. They're usually seen as menacing. They're usually depicted as personifications of death or abstractions, or perhaps personified vermin or other animals that are easily demonized and easily killed.
Lone Survivor adlı Amerikan savaş filminde Taliban'da insanlıktan çıkmış katil komandolar olarak gösteriliyor. Filmin Afganistan'daki savaşı haklı çıkarmak gibi bir iddiası olmamasına rağmen düşman sinsi ve canavardır. Ve film bu şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politika hedeflerinin altını çizer niteliktedir. Yani 100 yılı aşkın sinema tarihinde düşmanın ekrandaki görüntüsü pek değişmedi aslında. Lone Survivor'da diğer birçok savaş filmi gibi Amerikan ordusunun desteğiyle çekildi.
It's about justifying certain kinds of foreign policy positions. It's about selling weapons and making sure that the American public understands that large expenditures are necessary in order to conduct these foreign policy operations.
Amerikan filmlerindeki bir numaralı düşman onlarca yıl Ruslardı.
Tıpkı Rambo 3'teki gözü dönmüş katiller gibi. Top Gun'da ise sadece bir Rus Kızıl Yıldızı'nın belirmesi bile ölümcül bir tehdit haline gelir.
Cougar, I'm gonna go head to head with them.
Russia has always been a go-to enemy. It was the case in the Cold War. It's been the case for the last 20 years. They're an easy enemy to put on the screen, and they serve U.S. interests as an enemy pretty well.
Go free.
Amerikan sineması Soğuk Savaş döneminde vatanseverliğin zirvesini gördü. 1984 yapımı Red Dawn adlı filmde Sovyetler Amerika Birleşik Devletleri'ni işgal eder. Rus askerler kalpsiz, acımasız katiller olarak canlandırılır. 2012'de Hollywood filmi yeniden çekmeye karar verdi. Kötüler bu kez Ruslar değil, Çinlilerdi. Ancak Amerikan dış politikasında Çin lehine yaşanan bir yön değişikliği sonucu son anda senaryonun değiştirilmesi gerekti.
They wipe us out, including U.S. Central Command.
This film was changed so that China was not the enemy anymore, but North Korea was. As ridiculous as that sounds, that North Korea would stage a land invasion of the United States. This is the Red Dawn of 2012.
Siyasetin savaş filmleri üzerinde genellikle büyük bir etkisi var. Putin döneminde Rusya'da 2. Dünya Savaşı'na dair sayısız film çekildi. 2018 yapımı T-34 adlı filmde cesur Rus askerleri onları yok etmek isteyen kötü Nazilere karşı savaşıyor. Ve Rusya bugün Ukrayna'ya karşı yürüttüğü propagandada doğrudan düşmanın bu sinematik görüntülerinden yararlanıyor.
What we're seeing today, if we think maybe just specifically about Ukraine, is a very visual fascist Nazi type of propaganda where there's absolutely no nuance in sort of depicting the enemy in very clear visual language. So there is a direct line in the way that these Nazi enemy images are being revoked in today's Russia.
İletişim uzmanları gerçek bir savaşın ortasında filmlerdeki kötü karakterlerin görüntüleriyle yapılan herhangi bir çalışmanın dünya barışına katkıda bulunmasını da beklemiyor.
I think after the Russian invasion of Ukraine, we are going to see the floodgates open. I think they are going to be an even easier enemy. And I think this is unfortunate in a certain sense because that is going to play into a global relationship that is going to make diplomacy harder when diplomacy is needed more than ever.